Hayırlı akşamlar olsun. İkinci kez geliyorum. E, misafir olunca böyle oluyor. E, yerde merde yatıyoruz işte. Bu süngerler kurtarıcı oluyor biraz. Ay. Şimdi e, bir önceki videomda sürprizim var dedim. Sürpriz hazırlıkları. Heh. Oy. Şimdi halıyı yıkamaya versem hemen gelmeyecek. Ay. Yedek halım da yok galiba. Bilmiyorum. Var mı? Yok yok. Yok. Şimdi bunu tıkabilirsem makineye tıkacağım. Siz de yardım edeceksiniz. Çünkü e, dün çok girildi acayip. Şöyle yumuşak bir şey ama bakalım. Vallahi girerse var ya o kadar çok mutlu olurum ki. Yerleri falan sileceğiz. Sabunlu köpüklü. Heh. Akşam kaldıracaktım. <clears throat> Misafir var diye kaldıramadım. Hadi bakalım makineye sığacak mı? Ay. Kızlar çalışıyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ay inşallah sığarsa var ya ne mutlu olacağım vallahi. Aşkım tanıdın mı bunu? Yerim ben seni. Hadi inşallah, hadi dua edin, dua edin alsın. Alıyor galiba. Vallahi ilk defa atıyorum. Tıkız olursa güzel olmaz kesinlikle.
Şöyle yedireyim. Boşluklar var çünkü. Of. Nedir biz bu kadınların çektiği ya? Of. Kazanı da fazla ittirmek iyi değil. Kazan kopabilir. Rahatsız etmeden. Dur bakayım, kapak kapanırsa. Yok. Şöyle kurtarır gibi geldi. Ay vallahi çok sevindim. Yemin ederim çok sevindim. Oy. Oy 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 oy. Harika bir şey, harika. Aa, harika oldu ya. Yastıkları atacaktım. Yastıklarım temiz ama e, yattık. Ah, bir sudan geçireyim dedim ama sonra bu aklıma geldi. Oy. Ay ne güzel oldu ya. Heh. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi anca çıkar bunun kiri. Çünkü bayağıdır kirli. Her yerden de para çıkıyor ya. Maşallah maşallah. Oy. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Sizi bekletmeyeyim. Evet, yatağı toplayacağım. Yorganı da böyle atıp yıkıyorum ben kızlar makinede. Akşam misafirim vardı yine yatılı. Ay, her yer yatak o yüzden. Evet. Dün e, çok kalabalık olduğu için Ee, biraz akşam ıslak mendille falan yaptım ama tabii ki detaylı yapmak lazım. O yüzden e, temiz bezim var. Yani tülbentim var temiz. Süt süzmek için almıştım böyle birkaç tane bayağı bir. Ee, onu kullanacağım. Ee, sıfır leğenim var. Ee, ve sabunlu suyum var. Şöyle atacağım. Yani e, el yoku falan gitsin. Tozu gitsin. Envai çeşit totiş sürüldü. <laughs> Ay, frikik vermeyeyim de. Böyle e, hijyeni sağlayalım bakalım. Ay, halının sığmasına çok sevindim ya. Gerçekten. Şimdi kanepeleri de alacağım. Yastıkları da alacağım. Ama yanlış yaptık değil mi? Önce burayı alalım da bu zeminde çalışalım. Makinaların sesine inşallah duyuluyordur sesim. Hani el ayak izleri gitsin. Yoku gitsin. Uzanan oldu, kafası yüzü sürülen oldu. Aslında onları makineye atabilirdim ama makine yoğun. Şöyle dışarı bırakayım. Kurusun bir taraftan da. Oy. Evet, kırmızılara geçtim. Öyle zaman zaman siliyorum yani ben. Çünkü bunlar yıkanan bir şey olmadığı için çabuk çabuk.
Böyle iyi oluyor yine. Temaslar kopsun. Of. Sabun kokuyor mis gibi. Yıldırak yıldırak hediye fermuarlar. Temizlik güzel. Bu biraz cansızmış, cansız duruyor ya. Bak bir şey sürülmüş buraya. Bence gittiğimiz yerde e, ben öyle yapıyorum gerçekten. Hani uzanacaksam da e, hırkam, yeleğim gibi bir şey varsa böyle üstüne seriyorum, öyle kafamı koyarım. Hem ben ona temas etmeyeyim hem de o bana temas etmesin. Hatta gittiğim yere yastığımı bile götürüyordum ben, inanın ki yatılı gidersem. Ha çünkü yastık değişikliği de kıl ya. Git lan. Dişi çoktu dünya. Saç.
Öyle yani, kuaföre de havlumu götürüyorum. Gerçi en son gittiğimde götürmedim de. Genelde götürüyorum yani havlumu kuaföre giderken. Öyle ya. Ne bileyim. Bunları da güneşe koyup geleyim ben. Ay. Yoruldum ve yorucu işler bunlar, ağır işler. Evet, minderleri hep sildim. Ee, ama yoruldum çok. Ay. Suyumu da değiştirdim. Anam nereden dökülüyor ben bilmiyorum bunlar. Toz toprak. Şu yeşil koltuğu hiç sevmiyorum o göbek gibi ya, oymaları var. En çok kirlenen yerler de buralar oluyor tabi. Heh. Biraz da kuvvet istiyor. Güç istiyor yani. Siz siler misiniz koltuklarınızı? Yoksa yıkıyor musunuz? Yıkatıyor musunuz?
Ay. Bu oymalar ne ya burada? Param olsun ilk abını atacağım. Ay. Hakikaten bu işkence ya. Toz doluyor hep oralarına. Her silmemde isyan ediyor. Rengine aldandım aldım. Cahildim dünyanın rengine kandım. Boş hayale kandım, boşuna yandım. Hah. Bak pul biber. Pul biber. İnsanlar acaba ağzından mı fırlattı? Elinden. Ben buraya sofra kurmuyorum ki. Burada pul biberin ne işi var Allah aşkına? Ah. Herhalde adam dişinde kaldı. Yaptı. Gitti oraya. İşte. Ne dersen de. Baharatlıkları buraya da dizmiyorum ben. Muhtemelen öyle bir şey oldu yani. Ben size söyleyeyim. Tülbent de iyi oldu ya. Alıyor yani. Ay. Oh. Kim bilir bu aralarda neler var şimdi. Bak şuraya bak ya. Sanki var ya bir senedir ben hiç ellememişim bunları.
Bak. Ne, ne, neyime yarar bu oymalar benim ya? Vallahi billahi karnım da acıktı ha şimdi. Ama bunu bitirmeden yemek yemek falan yok Semoş. Önce hak edecek yemeği. Oy. Ana. Ay, gücüm kuvvetim vallahi gitti ha. Ah. Ah. Oy. Oraya nereden doluyorsa pislik doluyor. İyi sileyim. Islak kalmasın aralar. Sıkayım. Oh. Oy. İyi, cillop gibi oldu. Toz moz kalmadı. Oy. Ay. Yalnız bende de hal kalmadı ha. Oy. Ayaklarımın altı kim bilir nasıldır ha. Bak hep küfür. Kapkara. Yerler ıslandı çünkü.
Oh. Kimsin? Sıkılmıyorsun değil mi? Oy, sıkıldınız mı? Ay vallahi nefesim kesildi. Uy. Evet, kanepelerin ikisini de sildim. Ay. Onu da sildim. Şöyle ilaç sıkıyorum. İyice çıksın diye. Ben de temizlik yapınca işte böyle temizliği seviyorum kızlar. Arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Böyle elimle de sileceğim. Pırıl pırıl olacak. Suyum sabunlu değil. Daha sabununu koymadım onun. Heh. Böyle her yere sıkacağım, evin her yerine. Mutfaktan sıkarak buraya kadar geldim. Heh, bunun şey görünmesin ya. Heh. Oy. Dün gece buraları sildim sabunlu suyla ama böyle detaylı silinmedi tabii ki. Heh. Oh ne güzel. Böyle komple sıktım salon kısmına. Böyle de komple mutfak kısmına sıktım. Şöyle bakın. Tuvaletin ta önüne kadar da sıktım. Şöyle duvarların tozunu da aldım hatta sıkarak ilaçla. İşte böyle. Şimdi sileceğim elimle. Çok acıktım dedim değil mi demin? Aman git be. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Açlığa hiç dayanamıyorum. Ay.
Dün akşam izlediniz, canlı yayında şey yediydim, kabak. İyi ki de kalmış. Onu yiyeceğim şimdi, sarımsaklı yoğurtlu. Bugün bir yere gideceğim mi? Ben yok. Gitmeyeceğim. Ay niye üflüyorsam, buz gibi zaten, ısınsın diye herhalde. Deterjan kokusunun içinde de hiç hoş değil yemek yemek. Hiç tuz koymadım ben buna. E, yoğurtlu da tuzu sevmiyorum ben ya. Böyle daha güzel oluyor. Şimdi yerler pırıl pırıl olacak kesinlikle. Her tarafı ilaç sıktım. Ama çok yoruldum. Ya Rabbim şükür elhamdülillah. Ay, insan hazır yemeği olması lazım be. Oy. Evet. Halım tertemiz oldu. Sildim, şarjım bitmiş ya. Azıcık dinleneyim dedim. O arada fırsatçı şarj. Fırsat kollayıp böyle sildim hep elimle her yerleri. Buraları da yıkadım. Ama çok yoruldum inanın ki. Böyle temiz oldu, tertemiz oldu. Ee, sürprizi e, bilenleri yarın tebrik edeceğim. Ee, not alıyorum. Alacağım. Ee, bir önceki videom için bahsediyorum. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Ee, siz de çok sevineceksiniz gerçekten.
Ah, her şey gönlümüzce olsun. Böyle işte yerleri silerken çekemedim valla, e, şarjım bittiği için. Çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Şimdi eşim geliyor Semih'le. Ee, akşam oldu zaten. Ay çok yoruldum ama inanın ki. Olsun, güzel yorgunluklar bunlar. Ben de bir önceki videomu paylaştım. Burada çalıştım biraz da. Küllüğümü de görmeyin. Görmediniz değil mi? Heh. Böyle işte öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bir iki saatte böyle dinlendirdim dışarıda. Yani astım. Havalandırdım. İyi. Bir şey yok. Yine sabah asarım. Ya da işte birazdan asarım. Yağmur yağar diye de korkuyorum. Öyle. Ee, hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Ee, bütün yaşantımız tertemiz olsun inşallah. Ee, her şey gönlümüzce olsun.